Hello, ben Buğra. Bugün kardeşimle beraber oynadığım Overcooked'la güzel, eğlenceli video çıkarmaya çalıştık. Ee, uzun zamandan sonra ee, video çekmeye deneyeyim dedim. Umarım güzel olmuştur <laughs> diyerekten iyi seyirler diliyorum. Oh yeah. Ha, dört bölüm oynamışız.
Oo. Ya A dört bölüm oynamışım.
O zaman üç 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 yapalım çünkü yine uzun sürüyor yani.
Tamam, ağaçlara bak. Uy.
O değil, kaç bölüm var burada?
Ya şunu fullesek mi lan?
<laughs> Ben bunu seviyorum.
Çok güzel bir e, like attırma şeyi vardı.
Hmm.
Yolu vardı böyle. Her bakı like'ı şey yapıyordu. Çeviriyordu.
Aa.
Yani bölümü oynayacağız ama bir like atarsanız <laughs> bir bin like'ı.
<laughs>
Evet, nasıl hamburger yapılır bilmem. Basit hamburger. Bu farklı bak. Et. Lan deş at. Bak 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 bak.
Bütün şeylere ekmek koyuyorum anasını satayım.
Ben etleri al. Lan çekil.
<laughs> Bilerek mi böyle yol yapmışlar anasını satayım?
Evet. Bam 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 bam. Etleri ben kızartıyorum hocam.
Ekmekleri ben koyuyorum. <clears throat>
Hop, et almayı unuttum.
Şimdi daha iyi oynuyorum. Lan deşleme.
<laughs>
Oğlum bir de dört kişi oynadığını düşünsene böyle.
Abi bu. Lan ekmek. Ha, lan geç.
Çık.
Lan.
Tamam. Marul.
Marulu. Marul. Marul. Marulun şeyi adına. Bilmem neyi.
Ee, başka bir şey yok. Gönder.
Ekle ekle ekle. Bam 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 bam. E bu sade olsun, bunu ekleyelim. <laughs> Onu yolla.
Hop. Aa, bu da varmış, tamam.
Lan bak you.
Ee, sonra acaba şuna şuna ekleyemiyor muyuz? Ekleyemiyoruz.
Ya marul marulu yapıyorum ben.
Tamam, ben tabak yıkıyorum. beş tane tabağımız var bu arada. Ha, şu tabağı da alayım.
Lan geç. Geç hocam.
Tamam.
Geç usta. Usta geç. Selam marul.
Et pişiyor.
Evet. Aa.
Böyle ana.
Hmm, hmm.
Bir ikimiz geçebilsek. <laughs>
<laughs> Bir anlaşabilsek çok güzel.
Aynen, <laughs> çok güzel olacak, mis gibi olacak.
Ya et yok, et. Et yok.
Ben kirli tabakları yıkıyorum hocam.
Ya <laughs> boş işler yapma.
Hatta ben hatta ben şunları şöyle bir koyayım önceden.
Süper hızlı Flashes. Dünyadaki en hızlı iki insan.
Aynen, <laughs> sadece dash.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. Şunları ben koyayım.
Hocam ya marul kes. Marul kes.
Ekmek, et.
<laughs> Ekmek et. Marul kes. Al şunu. Marul kesti. <laughs>
Ben et ve ekmeklerle mi uğraşsam ne yapsam?
Evet sen onu yap. <laughs> Etle şeyle uğraşıyorum. Ya kim bu hem domateslerinde?
Hmm.
Ya tabak. <laughs>
Bütün bokları ben yapıyorum <laughs> falan.
Ben kesiyorum. Ben olmasam da bok yiyeceğim. Ya.
Ben olmasam ne bok yiyeceğim?
Bilmiyorum. Sen biliyor musun ben olmasam da bok yiyeceğim?
Hoş. Bilmiyorum.
Kesinlikle.
Ekmek koyuyorum.
Et kes.
Et ve ekmek, et ve ekmek. Sürekli bunu yapacağız.
<laughs>
Bence tabakları hep dibimize almamız lazımdı, biliyor musun? Uzun zaman ilk defa et kesiyor.
Eti kesmiyoruz, eti yuvarlak yapıyoruz. Eti kıymet veriyoruz.
Eti düzeltiyoruz bence.
<laughs> Ete ne yapıyorsak? Ya ne yapıyoruz lan hakikaten ete? Tamam, deşe biraz daha alışmaya başladım.
Aynen, şuradan ben ekmeği koyayım.
Tamam, üçüncü et geliyor. Bam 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 bam.
Öyle bir yere koydum ki <laughs> aklın şaşacak.
<laughs> Lanet olsun. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni sev. <laughs> O aklıma geldi ya. O şeyden duymuştum.
Aa tamam, yaptık yaptık.
Oha.
Oley.
üç yüz on iki.
Tek de yaptık yalnız.
Vay amık. Bir sefer professional gibi oynadık çünkü.
Vallahi. Aa.
Tabi boş boş konuşa konuşa.
<laughs>
Ha şey.
Ah shit. Aa, çorba morba bir şeyler yapacağız.
Aa ne soğan, soğanı al. Kap gel, kap gel.
Hmm.
Yuvarlak çizelim ha. Ya sen onu koy.
Bence bence de.
Ben bir tane daha soğan alıyorum.
Tamam. Şimdi ne gelecek acaba? Aa, domates.
Domates. Bam bam bam. Koy geç. <laughs> Koy geç.
Koy koy.
Koy geç ne ya?
Oh shit.
<laughs> Lan.
Tuğra sen şeyi yap.
Bana bırak. Yani bir de tabak mı var? Yani yıkayacağız.
Aynen.
Ee, soğan.
Ondan sonracığıma soğan.
Soğan.
Koy Tuğra tava.
Hop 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 hop. Şunu bir yıkayayım.
Soğan.
Bam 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 bam. Çabuk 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 çabuk.
Ben soğanı hallederim. Sen mantar hallet.
Mantar tamam. Hemen hemen şefim. Şef lan anan.
<laughs> Şef ara.
Ananı şef.
Aranı <laughs> alamadım.
Ananı şef. Şef ananı. Bak. <laughs>
<laughs> Sen domates kes.
Kesiyorum. Lan böyle çok güzel oynuyoruz.
Harbi dolan başlı ya.
Ha?
Tamam. Hmm.
Ya çok.
Ee,
Ya sen yüzünden oldu. Döngüyü bozmayalım. Döngüyü bozmayalım. Devam et.
no. Bu arada kaç yapacaktık?
Bilmiyorum ki. Ya ona bir bakmaya akıl edemedik ha.
Ee, <laughs> arasında ben unuttum. Ama iyi yapıyor sanki.
Aynen. Ya hocam biraz daha mantar al.
Bence de birazcık daha mantar.
Şunları şuraya koyayım. Senin iyiliğine hadi. Ee, ne lazım?
Mantar.
Mantar. Lan alamadım. Pa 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 pa. Bam bam.
Ee, şimdilik öyle koyuyorum.
Ya onu niye <laughs> gitmesin?
<laughs> Dön dolan başlı yapıyor çünkü.
Aa domates domates domates.
No, pekala domates.
Domates. Tamam. Ben de kara...
Onu sen yıkarsın.
Hmm, sen domates al.
Domates. Aa!
Oo. Domates pişti hocam. Ne soğan mı?
Koş hocam koş. Koş.
Oo, shoot.
Şefim koş.
Aa, <laughs> panik.
Aa, koş. Panik odasında. Lan ne yapıyorsun?
Hmm. İşte üç tane soğan.
Şunu yıkayacağım. Sen onu kes. Döngüyü bozmamaya çalışalım.
Tamam. Aa, başka ne?
<laughs> Döngüyü bozmayalım.
Mantar. <laughs>
<laughs> Koş.
Hmm.
Lan koş.
Tamam sen şey yaparsın.
Çekil.
Oh shit.
Ben orada <laughs> elimde mantarla ilerliyorum bunu.
Tamam sen geç. <laughs> Panik mod on.
<laughs> Elimde ilerliyorum.
Tamam ne var? Soğan.
Soğan.
O soğan.
Kibarca söyleyelim lütfen.
Soğan.
O mantarı son anda şey yaptık. Bayağı şey. Lan git.
<laughs> Yarış arabası gibiyimdir.
<laughs>
Oo.
Ne lazım? Domates.
Tamam mant- mantarı ben hallettim. Şey soğan.
Koş hocam koş. Koş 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 koş.
Oh shit. Domatesi kapsa.
<laughs> Arkamdan gel çabuk ol.
Hmm.
Siktir et lan.
Tamam neyse kazandık.
Umarım.
Kaç kaç yaptık?
iki yüz kırk altı yap. Oh oh oh.
Aa, oh, geçtik. Oo.
<laughs> Girsin gücüne.
Girsin. <laughs>
Aa üç yıldız da ilerliyoruz he. Bu da doğru.
Hayır zaten bir zahmet ilerleyek en azından.
Aa hamburger yapacağız. Hop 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 hop.
En sevdiğim. Ekmekleri ben koyarım.
Tamam şöyle eti kesem. Burası sadece fazla geniş.
Birimiz solda dursun.
O.
Birimiz sağda. Aynen bak dediğim gibi.
Aa. Ah. Dur benim orada olmam lazım.
Ney? Marul. Marul kessen.
Aa burada da et var, şey ocak varmış.
Aynen. Tamam. Ee, şu an benim yapacak bir şeyim yok.
Aynen bir tane et şöyle şey yapayım.
Sen etleri kes kes kes.
Şunu da ekliyorum.
Tamam o servis et sen onu. Şu domatesli olan buraya. Ee,
Bir tane sademiz var hocam. Ya tabak, tabağı yıkayacağız bir de.
<laughs> tabağı yıkayacağız bir de. Anasını satayım.
Kimsin lan?
O da biz yine şeye bakmadık bu arada.
Ben baktım iki yüz falan.
Ananın avradı.
Aa evet. Lan oğlum şey tavayla aldım.
Neyse.
Lan tabak yok. Tabak buraya bur. Kırılır mı lan? Arabaya bak.
Yok lan kırılmaz anasını satayım.
Oğlum adam havada.
E ben ne yap? Ha, dur şunları şey yapayım.
Heh tamam.
Evet, tabakları yıkama time.
Aynen tabakları yıkayalım.
E ben ne yapayım?
Sen et doğra bir şeyler yap. Marul kes.
Lan oğlum gene şundan çıkardım. Ne yapacak? Ha, ver şunu.
Şu ekmeği buraya.
Şunu ver. Tamam, ne lazım?
Bu ekmek buraya.
Domates lazım. Domates lazım değil mi? Aynen. Ha, tabak ver. Tabağı koy oraya, kaç.
Ee...
Geri zekalı.
Hayır. Ah!
Hayır, imdat.
Hayır.
İmdat. Bırakın güçlerini kullan. Tırman oraya.
<laughs> Sıçtık.
Hep senin yüzünden. Hep senin
Sıçtık. Ah shit.
Senin.
Buralar da yandı. Baştan mı yapsak?
Bilmiyorum. Ne olacak? Devam ediyoruz.
Aynen. Abi bir sürü bir şey oluyor.
Et, et yok.
Biz yine çalışmıyoruz.
Et yok. Et yok. Et yok. <laughs> Abi etin yok. Neyse ben şöyle bir şey yapayım. Tabak. Lan oğlum.
Alabilir ne bu arada? Oradan da.
Yeah.
Nasıl?
Alamıyorum.
Ha.
Ekmek yok. Ekmek.
Tabak yok ama.
Tabak oğlum. <laughs> Oraya bıraktım. <laughs>
Anasını satayım koyamıyorum şeysiz.
Öyle mi? Yeah. <laughs> Al. Al elimden.
<laughs> Ben götürürüm.
Bir sürü et keseyim ben sana.
Aynen.
Lan.
<laughs> Koyuyorum onu. Oh shit.
He, eti koymuşsun. Ha. Lan kes. Ekmek ver, ekmek ver. <laughs>
Tamam ekmek.
Ekmeği hakikaten verdin ya lan. Lan alamıyorum.
Ha, aynen bir.
Buna uygun yapmış. Lan oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
Neyse ki orada hiçbir şey yok.
Şunu alayım ben.
Ee, bir tane marul.
Neredeyse çoğunu sen yapıyorsun şu an.
Evet, imdat. Lütfen yardım ediniz.
<laughs> Lütfen yardım edin.
Bu ekmek bu ne bule? Ne bule? Hani bunun adı ne bule? De burayı satacağız.
<laughs> Aynen.
<laughs> Allah beni göz. Ne istiyorum?
Ee, sonra ekmek burada.
Marul.
Ekmek, ekmekçiniz benim.
Ekmekçi abi.
Tabii ki de. Sana şunu vereyim, kaçayım.
Hayır.
<laughs> Acaba sen onu oraya koysan alabilir miyim lan?
Yok abi.
Çünkü, çünkü ben almıştım.
Deneyelim.
Ananın avradı, az daha düşüyordum. Hah tamam. Şi.
Evet, iki yüz istiyordu değil mi? Bir dakikamız falan var.
Öyle mi?
Evet.
Oh shit, o zaman sıçtık.
Ee, marul tamam, sade en güzeli.
O da tamam.
Marul var burada. Et yok.
Ee, <laughs> evet yok.
<laughs> Et yok, et.
Onu da tam kesmemişsin.
Et yok et.
Tamam, bunu da buraya koydum. Şu tabağı e, alabilir misin? Thanks bitch. Helal.
Helal bana. Hocam tabağın yok.
Ee, tabağım var bir tane.
<laughs> O da bir tane. Ne lazım? Sade var. Marula ihtiyaç var. Lan şu domatesi kestim öyle duruyor.
Tamam. Tamam. Bu da bu. Aa, bunu, bunu buna buna koyarım. Tamam. <laughs>
Tavadan alıp da oraya koyuyorum.
Ondan sonra sade mi istiyor? Sade istiyor. Tamam. Marulu buraya koyup servis ediyorum.
Et yok et. Aa iki yüzü geçtik.
Ha, aynen.
Tamam rahat.
Tamam, rahat. on saniye kalmış zaten.
Rahat. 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 Ta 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 ta. Hadi şeyi yakalım. Ben burada durayım ya biraz.
Yeah. <laughs>
Hep oradayım. Ne çalıştım be.
Tamam.
yüzde altmış yedi.
<laughs> O yüzde yetmiş benim, otuzu sen. Aa, kadın o da.
Aa kadın. Şey.